Tesadüflerin sikildiği şu dünyada sistemin de beni bu cihatta siktiği şu anda. Yine duygusallık başladı ya. Ben de onu sikmeye başladım. Aslında beni anlamayanlara nasıl anlatacağımı bilemiyorum. İlk eylemde daha psikoloğun önünden bile geçmemişken beni basına, tüm dünyaya hanımından uzaklaştırılmış, psikolojisi bozulmuş, tedavi görüyor diye lanse eden Fatma Hanım'ın, bakayım dedim, bunda algı bozukluğu var herhalde dedim. Anlatsın diye dedim. Bu 62-84 yasasını getireni, götüreni, uygulayanı, uygulatanı her kim vesile olduysa S nokta nokta rim lan demişim. Zor olacak ama demişim. S nokta nokta rim lan demişim. Tesadüf tesadüfü sikerken ben de tesadüfe sokarken insan aynada kendini görürse lafını da kayınbabamdan öğrenmişken bunu da ondan sorgulayarak yapmışken bunlar herhalde aynada kendini görüyor demişken yani ben severim yazmıştım o noktaların altında. Benim gönlüm buydu. Tamam. Dedi zihniyetiz bana ters zor olacak ama severim demişim. Altına da yani dikkat demişim. Şikayet eden paranoyaktır diye uyarmıştım. Uyardığım halde. Enteresan tesadüf tesadüfler sikerken bir tek bunlardan Fatma Şahin hanımefendi elde gitmezse real bir rastlantı sonucu şikayet olur. Yani insan aynada kendini görür. Atasözünü bizzat pratikte uygulamışım. Yani Fatma Hanım orada bu 62-84 ile ben bu aileyi sikerim demiştir. Bunu da kanıtlayarak bir şekilde ispatlamışım. Aksini iddia eden karşıma gelip bunu yargılamak istiyorsa soyutlansın eyle gelsin yargılayayım. Soyutlanmadığı sürece Aristo'nun tezi olduğu gibi eğer amacımız doğruyu bulmaksa sen o zaman doğru bir yerde bir noktada sabit olmamız lazım. Eğer sabit değilsek de sen aga ben aga bu ile kim sikeyle biter. Sikiyoruz. Sikildikçe sikilmeye devam ediyoruz. İçimizdeki gözyaşları çıkıyor. Batı felsefesinde bu gözyaşları mikropların, içimizdeki mikropların dışarıya çıkmasıdır. İslam felsefesinde Mevlana'nın ağlıyorsan bil ki daha çok güleceksindir. Felsefe güzel bir şey. Dini bilginiz olsun yalnızca. O yoksa girmeyin. Tesadüf tesadüfler çıkarken ben onlara sokarken rasyonel bir şekilde hocam Aristo'nun hocası Plato ve onun hocası Sokrates'in felsefeleri sentezleyerek kendi felsefesini çıkartmıştır. Etkenlik, mantık felsefe, neden, niçin, nasıl, niye? Dolayısıyla ben bu dört felsefeyle Batılılar bizi sikmeye çalışırken ben onlara bir galaksi fark atacak şekilde 6 metre boya sapına sokmuşum. Tesadüf ve rasyonel bir şekilde bunun da farkındalığına varmışım.
Yani İslam felsefesiyle Batı felsefesini sentezledim. Onları işlerinden siktim. Güzel bir haz. Kendi ocaklarından sikmişim, merceklerinden, atom reaktörlerinden. Oradan patlatıp da çıkmak insana haz bir duygu veriyor. Metafizikte bunu yaşamak anlatılmaz, yaşanır. Tesadüf tesadüfü sikerken ben bunu rastlantıyla ona da sokarken yaşanmaz anlatılır, anlatılmaz yaşanmaz sözünü de düşmanımdan öğreniyorum. Ki benim düşmanımı biliyorsunuz. Manevi düşmanım. Halbuki alıp veremediğim yok. 5 dakika dinlese iş bitecek. Ama ego, egoizm farklı bir hastalıktır. Patlatılması zordur. İslam felsefesinde dedik ya, namazda, oruçta mevcuttur. Ego kabul etmezse onu da yapmaz. Orucun için tuttuğunu da bilmiyor çünkü. Yani 5 dakika dinleseydi bu iş bu kadar uzamayacaktı. Bizi sikeni biz sikelim bırak demişim. Benim farkındalığıma var demişim. Herhalde o bilmiyorum. Daha gözle görmüşse beni deli gözüyle mi görmüş? Tabii tesadüf tesadüfe sokarken ben bunu böyle görürken beni bu hale getiren, rondlarımın etrafında pervane gibi döndüren hanımın babası bana öğretiyor bu atasözünü. İnsan aynada kendini görür. Bu arada tesadüf tesadüfü sikerken ben de oraya rasyonel bir şekilde sokarken hanımım ilk görmeye gittiğimizde aracı olan nasıl demişti. Tesadüfüne siktiğimiz tesadüfe sıkan lafa bak. Ya beni mutlu eden bir avrat buldun ya da anamı sikecek birisini buldun dedim. Tesadüfleri sikerken rastlantı sonucu ben onlara 6 metrelik boya sapıyla sokarken kayınbabamgilde oturduğum yerde onların evinde bir takvim yaprağı okuyorum. Aristo'yu Aristo'dan cazgır aradır. Tesadüf sikiyoruz. Sikiliyoruz. Sikildikçe hat alıyoruz. Hat almaya da devam ediyoruz. Bilmem benim dediklerimi hangi götten dinliyorlarsa bir orospu çocuğu var. O da çıkmış avrat pezeveklerinin orada kendini savunmaya kalkmış. İşçi anlamıyor, dinlemiyor. Maksadı, hak niyeti mazur babaları savunmak olsaydı bence gündem yaratırdı. Ama orospu çocuğu beni şaklavancı görüyor. Ben şaklavancı değilim, göt veren. Ben senin gibi egoistten egosunu siken, mantık ekseninde siken, Antepli mantık siken Aristo'yum. İstediğim filozof, felsefe, Diyanetten, hele hele o Nihat Hatimoğlu var ya, onu kendi ekseninde sokmayı çok istiyorum. Nasıl fırsat verilir mi bilmiyorum. Dinimle dalga geçen Cem Yılmaz, Okan Bayülgen'i de sikmek istiyorum. Haz bir duygu veriyor. Maneviyatta çok sikiyorum onları ben. Ama şeytan bulmuş, bakmış ki dört manevi dilin bir mabeti var, Kabe'si var. Bizimki de. O da bizim evimize yerleştirmiş kendi mabetini, televizyon. Tesadüf tesadüf sikerken, biz onlara rastlantı sokarken İnsan onu seyrederken kalbinden geçenin farkına varmazken, sonra sik girdiği zaman ben kimi siktim de bu benim başıma geldi diye düşünemezken, sikiliyoruz, sikilmeye devam ediyoruz. Ben takip edenler bunları yaşsın. Amacım yine sikini sentezlesinler. Yeni sikeni onun sikinle vursunlar. Antepli mantık siken Aristo mantıklar sikmeye devam ediyor. İskelede çalıştığı yerde. Menfaat peşinde değiliz. Çünkü o konuda bir dünya duam var. Ya Rabbi o konuda gelse canımı al diye. Eğer real bir şekilde o yere sürüklüyorsa ölümün de yakın demektir. Kimsenin beni idol, ekol olarak seçmesini istemiyorum. Söylediklerimden fikir almasını istiyorum. Düşünmelerini istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de hep geçen düşünün. Düşünen insan için bundan alınacak nasihat vardır. Antepli Aristo, mantığa siken Aristo. Görüşmek üzere.